Açıktan yapılmasına yönelik isteği son derece
Bacaklara gene dikti bacakları havaya. Allah'ım yarabbim ya. Nereye gidiyorsun?
Efendim yüzde elli artı birin yeniden gündeme geldiğini aslında dün Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yapmış olduğu açıklamadan e, yansıtmıştık sizlere, kendisi ifade etmişti.
Nereye gidiyorsun? Hı? Patişlere bak patişlere. Aslan patisi gibi bak. Siyah patişlerin işleri bak.
E, Beştepe'den gelen, yani Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'dan gelen bu açıklama aslında bir kez daha Cumhurbaşkanlığı seçimindeki yüzde elli artı bir
Patişler siyah. Aslan gibi patişleri. Değil mi kızım? Tontişim benim. Tontişim benim. Sen nereden geldin buraya sen? Sen nereden geldin sen?
Be şey sen de götürsene be şey Sedat'a.
masaya yatırdı.
Hı?
Erdoğan
Bacanlarım onu alırız bak.
Tamam götürürüm.
olacağını söyledi.
Bayağı olmuş.
Bak korktu.
Onun yerine önerisini de söyledi hemen.
Gel.
Ve en fazla oyu alan aday seçilir denildiği zaman seçim hızlıca tamamlanır dedi.
Gel.
Kasım iki bin yirmi birde bu konuyu açıldığında Bahçeli'den kesin bir hayır mesajı gelmişti aslında ve Erdoğan'ın çıkışının ardından sözler bir kez daha
Tontişim benim ya. Hayat bakalım azıcık. Hazırsın bakalım hadi.
yanıtta.
Öbürkünden yok mu?
Hı? Yap bakalım masaj yap azıcık. Tamam hadi.
Böyle bir adım atılabilir. Seçime bir